Tamam kanka.
Ya bana biraz güvenmen lazım.
Şey mi kanka? Storm'un Challenger falan mı olması lazım? Elo mu trade'liyorsun?
Oğlum niye elo trade'liyim kanka, saçmalama. Sen, ben sadece izle.
Az önce de cin aldın ya o yüzden.
Az önce mantıklıydı da değilmiş. Mantıklı olduğunu düşünüyorum. Vallahi trollemiyorum. Kazanmayı oynuyorum bak gerçekten. Trollediğimi düşüneni banlayın. Oğlum adamların çarlara bak, hepsi beni counterlıyor gibi hissediyorum.
Bu ne? Yok ne alaka lan?
Ne alacaksın sen? Sylas mı alsan ne bileyim. Senin taşıman lazım bire iki. Öyle bir çar <laughs> lazım. Ne alacaksın? Onu alma. Karşı iyi mi o?
Niye? Bence okey ya.
<clears throat>
Kendimi korurum işte kanka.
Kanka bence kötü bir ikili olduk. Ben sana bir yüce yüce bir Zed
Şunu alayım mı ya chat, ne diyorsunuz?
Al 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 al.
göstereyim de gör.
Onu al onu al Furkan, ortadakini al.
Niye?
yirmi dört yirmi küsur level'lara çıkıyorsun. Statların bayağı fazla oluyor. Bir de erkenden her şeyin açılıyor.
Ne kadar zor olabilir abi Zed?
Bütün, bütün skill'leri de kullanıyor Caitlyn ya.
Yayını neden yapmıyorsun ki? Abi telif melif olayları varmış işte. Onlarla ilgileniyorlar.
Nereye? Tamam. Görüşürüz.
Oo, aslında gücü çok O P ya.
Bu tek. Öldürek şunu ya.
Hayır ya. Oğlum kaybetmiş olabiliriz ha. Vallahi kaybettik.
Abi ya. Heal'a da vuramıyorum adam üstünde diye.
Fena anlık oldu. Son dönemde.
Bilmiyorum kanka ya. Anlamıyorum niye gidiyor internet.
Arıyor mu peki hiç?
Kanka galiba kablomdan oluyor ya. O bu ne?
Bana da.
Al.
Öldüm. Bunu nasıl öldüreceğiz biz bu adamı? Ben portala gireceğim.
En ufak fikrim yok.
Geliyorum, dikkat et. Kötü orası ya.
Ben öldüm galiba.
Bu adama combo çektim de bu kadar benden.
Ya siktir ya. E attım tam üçüncü Q'yu vurdu herif ya.
<laughs>
Of. Bunları aldım. Early'de bu şeydeki çok O P ya. Aatrox'taki dalga.
Öldük ya. Oo, oo, oo. Ben altı olayım, belki bir işe yararım. Kill alsak güzel olurdu. Para lazım ya. Kill alamıyoruz.
Şey ya. Aatrox'un bu olayı yani bu dakikalarda çok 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 O P.
Öldüremiyoruz adamı aynen.
Canı gitmiyor. Aha Nautilus'a bak. Çok iyi flash attı lan adam. Vallahi çok iyi flash attı.
Kanka iki rol atıyorum. Gelenlere bak ya. Vallahi yazık günah. Nerede pro falan o şeyler? İki rol harcadım bak.
Bunu alsam mı ya? Crit alacağım ben.
Hangisi o? Bu burn, burn'u varsa burn'ü al.
Amına koyayım.
<laughs> Ne geldik yine eleniyor muyuz kanka?
Armor lazım mı bize çok ya?
Armor, A D lazımsa vurma. Crit'li vurman lazım. Hayvan gibi hasar. Critsiz de olur. A D alman lazım. Rollerine bas. S A S.
Sıçtık.
Oo!
Fena sıçtık. Gargoyle mu alsaydım kanka?
Oo!
Onu mu <laughs> isterdin Gargoyle?
<laughs> İki rolün yok muydu la?
Hepsini attım oğlum.
Oho, benim W'nin hasar görüyor mu kanka? Portala girebilir. Ha, giremiyor. Girdi tamam. Onu öldürek reslemeden ya.
Güzel.
Oğlum benim W
Bence ilah sindiren kötü değil ya. Kötü ama o kadar değil.
kötü kötü kötü. Ya, evet kötü ama evet. Z troll mü? Benim Z troll ya. Z troll değil de galiba.
Benim statlar çünkü bayağı iyi şu an. iki bin üç yüz canım var benim mesela. O Lissandra'nın niye manası bitti lan? Ha, cooldown girmiş.
Kanka nişancı eşyasında niye Nashor'un dişi var?
Yoktur lan.
Var.
<laughs> Yok. <laughs> Yoktur lan. <laughs>
Mana verenle Nashor Tooth geldi kanka. Random item'da. Kai'Sa'ya sebep.
Kanka senin itemler nasıl kötü bir şey bunlar ya.
Bence bu arada Malmortius bayağı iyi. Full A P karşısı.
Abi şimdi bak adam ila Divine Sunderer, Mavo Malmortius Caitlyn oynuyor. O bayağı iyi, bu bayağı iyi diyor.
Oğlum tamam da İlah sindiren mecbur. Diğerine de Malmortius kötü değil ki kanka karşıya. Niye kötü onu anla bak. Vlad artı Ahri'ye karşı oynuyoruz mesela.
Bu adamlar çok tank ya.
Değil değil.
Aha. Güzel.
Güzel.
Sen çok tankçı oldun bu arada kanka. Ta tank ön, önden oynuyor tank Caitlyn.
Evet evet ben bayağı tankım.
<clears throat>
Bu arada bence bu early'yi atlatmamız daha önemli ya. Early'den sonra daha güçlü olacağız.
İnşallah. Benim çar da fena azıcık çünkü. Bu Aatrox ama ölmüyor kanka, sana öyle diyeyim.
Ölmüyor ya.
Onu öldürecek bir hasar bizde de yoktur.
Hmm, kötü geldi.
Şunu
Kötü geldi. Mecbur bunu alacağız.
Tamam sen tank kas kanka. dört atak atarsın bir de arada. <laughs>
Ben şimdi şey alacağım işte. Ee, bir tane attack speed item alacağım. Direkt random almayacağım. Çok şey olacak. Oğlum nasıl ya?
Random da. Ha.
Mesela kanka oyun başlayınca üç saniye yüzde yüz movement speed veren şey var. Adam bir de bu şu an aldığım var. Adamlar diyor ki niye movement speed almadın?
Buna vur lan.
Nasıl yani ya? Anlamadım.
Ölecek o Renekton, ölme.
Ya beni öldüremezler ki ya. Ben şurada heal'ı bekliyorum.
Oh!
Çerez trap. Çerez trap.
Çerestre.
<laughs> Adamları kayıtlıyoruz kanka. Hübeyi rakamdan daha iyi kayıtlıyoruz bu arada.
üç saniye sürekli mi? Hasar aldığında gitmiyor mu oğlum o? Hasar aldığında gitmiyor mu? Ben öyle biliyorum.
Alınca gidiyor ya.
Değil mi?
Aynen.
Kraken mi son durak mı? Kraken alıyor Masum.
Son durak hangisiydi?
Yok. Ama bence Kraken daha iyi. Ben şunu alacağım.
Kraken daha iyidir herhalde ya. Ama sana bir kanka bilmiyorum çok, ben senin item build'ine <laughs> ben seni
E hasar alma. Oğlum benim itemlerim iyi kanka, boş yapma. Şu an mesela Lissandra'ya baksana tipe, bu adam bana nasıl damage atacak?
tamam işte işte sen devam et. Ben, ben o build'e ne önereceğimi bilmiyorum. Öyle diyeyim.
He, onu diyorsun. Tamam, bundan sonra normal build alacağız işte ya. Bunlar random geldi. İyi itemi sat, item al. Yok yok.
Bunlar tek atar birimize, dikkat et.
Ben direkt ulti ile bir şey yapayım diyorum. Random attım. Bunları alalım. Sen onu al. Tamam, ultim yine geldi benim. Hayır, Garen vurmasın işte ya. Garen vurmasın işte ya. Kötü yakalandım. Oy, oy. Ne kadar O P şu skill ya. Ne kadar O P ya.
<laughs> Kanka kaç vurmuş? Bakın bin altı yüz vurmuş. Önce çerezi bekledim kanka önden. Ölsün diye.
E'sine E'sine trap atmam lazımdı adamın ya. Onu atsam büyük ihtimal bayağı vurup ölecektim.
Ben bir tane
Bir de flash'ım yoktu ya kanka. Flash'ım olsa yine okeydi de flash'ım da yoktu.
Oğlum ben Garen'e ulti bastım. Blade Bolt geldi. O sıkıntı oldu bir de bana şey yapamadım. Vuramadım adama yani.
Kanka ben Dominik alıyorum ya.
Dominika Vakko. Al kankam.
Yani şu Sett, Cho'Gath, Aatrox, Renekton, Gragas.
Dominika her zaman iyidir, severiz.
Renekton iki. Şey yaparım. Birinci item'ı da satıp ebedi kılıç alırız.
Olur olur, yeriz. Bunlar kim? Hwei Smolder.
Bunlara ben direkt bir ulti patlatayım.
Ben Hwei'yi patlatacağım galiba.
Bu arada Smolder yakıncı kanka. Ona göre.
Tamam.
Ama tabii Q atacak yani. Öyle de bir durum var.
Tamam, bu adam yamuldu bayağı bir. Ultim geliyor beş saniye.
Tamam.
Gireceğim. O da öldü.
Güzel. Güzel.
Hop oradayım, hop buradayım.
Ben fena scale oluyorum bu arada. Yani on sekiz level olacağım şimdi.
O A D char'larda level bayağı iyi. Aha, Aatrox'u kesmiş oğlum herifler. Aatrox Hextech Gunblade de almış. Sadece Omnivamp'ı var o adamın bu arada. Vurursa vurduğunu <laughs> yıllıyor galiba. Vuramazsa ölür.
Evet, bayağı Omnivamp'ı var harbiden ha.
Lan Renekton W basamadı.
Renekton'da ne var lan?
Oo.
Aa!
Renekton W'su gelecek. Aa.
Oo, kötü oldu.
Oğlum biz nasıl birinciyiz kanka? Bana onu söylesen. Uçarlarla bizim birinci olma imkanı yok ama neyse.
Kanka eşyaların zaman ayrıca hasar veren etkilerin kritik vuruş yapabilir diyor. E, eşya dediği Kraken e, şey falan değil mi?
Kraken ve Divine Sunderer.
O biraz aynen.
Allah
Ben direkt alayım bunu bence.
Bence
Çünkü kritik ebedi de alacağım ya.
ha, yüzde yirmi crit şans veriyor bir de lan sana.
Artar baya.
O, o da iyiymiş direkt.
Aynen aynen.
Okey.
ultide crit olacak mı o da zamanla?
Yok, items. Ben damage over times. Arkamıza geliyor. Sorun yok.
Ben fena vuruyorum şu an kanka. Ben fena vuruyorum.
You and me bot. <laughs> You and me bot. Benim Zed de sağlammış bu arada. Ben Zed'i sezon üçte yüzde seksen win rate ile oynardım kardeşim.
Yürü be.
Bu Vlad Ahri büyük problem gibi biraz.
Yok kanka yok. Vladahri dört K canım var. Malmortius'um var.
Çereze rağmen kazanıyorlar.
Oynat. Merak etme sen. Fena vuruyorsun abi bir bir. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Cho'Gath'la sete vuruyor. Tek mi atacağım adamlara?
Ben tek atıyorum valla. Beni hiç ilgilendirmez. <laughs> Benim char bozuk.
Bu arada ben bir Nautilus deneyebilirim ya. Nautilus güzel galiba.
O immobilize'lar gelirse kanka, bak adama da gelmiş. Immobilize, every second burn, o çok O P mesela.
Çektim ben ebediyi. Şu an fena iyi durumdayım. Çoğuyla sete en fazla onlara vuruyorsun bu arada itemlerini. E zaten. Ama şimdi mesela zaten İlah Sindiren'in iyi olma, olduğunu düşünmemin sebebi zaten oyunda tank olmak. Renekton, Gragas, Sett, Cho'Gath, Aatrox tank şeyden dolayı aldığı augment'ten dolayı Nautilus da tank.
Azir Nautilus. Nautilus zor biraz da. Kanka ben öyle bir oynuyorum ki.
Tamam, bu adam ne yaptı ki ben onu anlamadım. Adam geldi beni kesmeye çalışıyor.
Adama vermeyeyim.
Fena boş bir şey bu arada yaptı.
Ka- kanka sen benim oynayışı görsen Azir'in ultisini R'me geri dönüp filan dodge'luyorum böyle adam.
Bayağı verim.
Abi ben ben Faker. Bana Faker de bakayım. Call me Faker.
Baksana kanka Cho'Gath'a sen. on bin canı var Cho'Gath'ın.
Hiçbir şey olmaz. Ama Call me Faker bakayım.
Fake.
Efendim.
Hareket hızı A D geldi kanka, yüzde iki yüzlük random'dan.
Aman.
Hareket hızı ve A D geldi diyorum sana. A'sı.
Maşallah maşallah. Şu adamın Zonya'sı var T F'in.
Fena O P oldu.
T F'i öldürmemiz lazım abi.
Bence T F'de çökelim.
T F'i direkt alacağım. Evet, saldırıyorum direkt.
Os geldi. Öldü adam.
Oğlum sen ne yaptın lan adama?
Oha!
Os da yedi.
Bir dakika, ne yaptın adama?
<laughs> Tek yedi kanka herif.
Ben tek yedi hack dedi. Ka- bir saniye. Ne yaptın lan adama? Dördüncü hata mı denk geldi şunun şu? Hepsi patladı herhalde.
Kanka şey ya, adam hiç tank değil ya, baksana. Crit geldi, öldü adam.
Hmm.
Koç Games abiye bak. Ne olmuş Games abiye? O kim? Zor ya burası.
Alo, lanterne tıklaması lazım. Yok yok. Aynen, tıklasa daha iyi. Bu Nautilus. Biz bu Nautilus'u nasıl kestik lan?
Şey var onda ya. Kanka duvar adamda M R'lara karşı.
Oğlum ne yapıyor bunlar?
Ya kanka. Trollediler.
Yok ama Vlad ölmez gibi ya.
Ahri de ölmüyor ki kanka.
O neyden yılıyor la? Pasifinden mi? İzliyormuşuz bu el. Bekleyelim o zaman.
Güzel, almıyorum bir şey.
Ben de almıyorum. Botu rakibe göre yaparız da Tenacity botu iyi gibi her türlü ya, M R botu.
Fena stat alırım ben bu arada. Şimdi kanka setle çok at kalırsam Malmortius satıp prizmatik falan alabilirim.
Valla ben de düşünüyorum da
Zarımın olup olmadığını nereden göreceğim? Onu keşke bir yerde gözükse.
bence prizmatik almayalım, stat alalım, ona ne diyorsun?
Ama ben Malmortius satarım. Setle şey kalırsa çok at.
Ha tamam. Tamam.
R F C falan çekerim.
Olabilir. Şunu fight'ı bir izleyelim bakayım. Set yakalarsa iyi vurur bu arada. Ona yakalanmamak lazım. İyi girdi set. O W'yu bas be setim artık.
Şahin.
Adam şey yapıyor ya. Beni saklıyor şeyimi.
Ha, W'ne saklıyor da hemen basmanla o da atsın W, daha rahat olur bence.
Ne atmak istemiyorum.
Gerçi sen de haklısın ya, seni de anlıyorum. Zor bunları yenmek ya sizin çarlarla.
Ne?
Senin mav kalsın kanka, ben de mav alacağım galiba hatta. Ona ne diyorsun?
Olabilir.
Black Shield'la mı başlıyorum? Ver. Oğlum ölmemiş adamlar. Lan! Ben Cho'Gath'lar öldü, Ahrilere karşı oynuyor sandım. Mav aldım itemi satıp abi ya.
Ben de. Ben de.
<coughs> Neyse, Black Shield var bende.
Bende beş K can var kanka zaten ya. Kolay kolay bunları öldüremez bizi bence.
Set arkanda falan herhalde. Ben heal alıyorum. Dikkat et. Cho'Gath da burada. Yukarı doğru gel, geliyorum. Çok iyisin.
Öldürdün onu.
Oğlum üç bin sekiz yüz patladı ultim kanka.
De! Flash gitti.
Olsun olsun. Her türlü bunlara tek atacağız şimdi. Bende beş yüz A D. O çok güçlüsün.
Asım.
Ha.
elli zırh deşmem, yüzde kırk da zırh delmem var.
Helal. Bende doksan yedi o. Şuna vurabilirsin adamlardan önce.
Lan adamın kopyası çıkmış. Ya. Senin ben şansına sokayım Murat.
Adam W basmış zaten.
Helal Asım.
Helal.
Helal helal.
Yılların Zed'i kanka. Bundan sonra Zed pikime troll demezsin.